Evet, karakterlerimiz Ali, Mustafa, Cem, Barış, Burak, Serkan, Mehmet, Ahmet, Yusuf. Para, ticaret ve şans ve hız varmış. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Tam bilmediğim için. Hız mesela ne işe yarıyor acaba hız bu oyunda? Hız, evi hız yapmaya falan mı yarıyor? Abi en iyi ticaretçi al. Allah Allah. Ya Barış mı olur ya? Kardeşim <laughs> bu Barış böyle Barış. Ticareti iyi olanı mı alacağız? Hangisi en iyi? Barış'ın ticareti iyi. Mehmet'in de iyi. Oo, Ahmet'in de iyi. Ahmet'in sanki eli ayağı düzgün. Mehmet biraz değişik bir tipe benziyor. Karakter görün <laughs> iyi la yine. Öyle çok kötü değil yani ha. Resmi falan güzel yapmışlar. O zaman Ahmet'i alıyoruz. Ahmet'in eli yüzü düzgün. Aleykümselam kan, hoş geldin. Parayı kasarız sonra bence. Ticaret iyi olsun. Para kazanılır. O da mantık tabi. Mülayim Ahmet. Arkadaşlar alıp satım oyunu. Ticaret. Alıyoruz, veriyoruz, ekonomiye can veriyoruz bu oyunda. Hangisini seçsek? Ticaret, ticaret. Ticaret iyi ya. Ahmet'ten gidiyoruz. Hadi bakalım Ahmet. Ahmet değil ama. Bizimki Fiu. Emlakçı. Emlakçı evet. Eşini seç. Aa, eşim ne varmış? Eşimin özellikleri var mı? Elif, Defne, Ceylin, Derin, İpek, Nehir, Yağmur. Hangisi? Hangisi seçelim arkadaşlar? Var mı önerisi olan? Oğlum karakterlerin görselleri güzelmiş lan. Baya gerçekçi yani ha. Helal. Güzel olmuş, sevdim. Yenge inşallah yanında yoktur. Eşin özelliği yok. <laughs> Eşin özelliği görmüş galiba. Senin zaten işin var abi. Oğlum ne alakası var? Oyunda seçeceğiz. Oyun seçtiriyor ya. Hangisi? Bak mavi gözlü falan var sarışın Ceylin. Esmer var. Kumral var. Sarışın var. Baya sarışın lan Nehir. Yağmur. Yağmur sakin görünüşte falan böyle. El ayağı daha düzgün. Ama mavi gözlü falan var Ceylin. Ceylin'den ilerleyelim ya. Ne diyorsunuz? Emre Bey, Ege. <laughs> Mami hoş geldin kardeş. Abi yenge benzeyen seç. Oğlum bunlar hepsi aynı tip. Yengeye benzeyen şu an burada yok. Tipler hep aynı tiplerden türetilmiş. Mesela bu Defne ile Yağmur benziyor mesela birbirine. Maviden devam ya. Fio'nun eşi de CEO olsun. Al. <laughs> Hadi bakalım.
Hoş geldin Berat. Aleykümselam kardeşim. Bir de gece başka bir şey yapılır, ona hoş yer. Allah Allah, hoş yerden var lan. Partnerinizle birlikte film izleyerek ilişki puanı kazanabilirsiniz. Aa. Oğlum ne alaka? Bu tarz oyunlarda. Enteresan. O bir tık Ronaldo'ya döndü. <laughs> Siu. Suyu yapacak. Suyu suyu. Haydi bakalım. Aa, eşim burada. Oğlum. Eşim hiç resimdekiye <laughs> benzemiyor. Kardeşim bu hani şey Instagram'da farklı, gerçekte farklı var ya, <laughs> oradaki bu değil mi? Eşi, ben böyle bir şey seçmemiştim eşimi. Eşim ne oldu sana? Allah kahretsin. Makyaj yok. Bavulu aç, içindeki parayı al. Oy, paraya bak. Oğlum biz illegal bir şey yapmışız bence. 36.500 papel. Tap butonuna bas. Aha, eşim gidiyor. Eşim nereye gidiyor? Eşim kaçtı. Anam oğlum silah milah var lan. Daha bastık. E. Envanter aç kapat. Tamam. Güzel. Bir boya badana tamam, tertemiz. <laughs> Meyve sarı kalite aç kapağı. Harita. Evimiz nerede burada? Haritanın köşesinde evim. Emlakçı aranıyor. Evimiz kiraya verilmemiştir. Evimiz kiralıktır diye işaretler var burada. Sarı lar mı acaba? Beyazlar mesela emlakçı aranıyor diyor. Güzel. Yeşil yok. Tamam. Açtık kapattık. Hoş geldin Murat, hoş geldin. Aleykümselam. Bu oyun nedir, necidir? Bu oyun arkadaşlar alım satım oyunu. Türk bir arkadaşımızın yaptığı bir oyun. Eşim. Eşime bak. Oğlum böyle. Tövbe estağfurullah. Skill ağacımız var. Al sat ekonomi can ver. Olayımız bu. Para çok anlat. Para çok anlat. Artık üzerine ev inşa edebileceğin araziler satın alabilirsin. Şehirdeki boş arazilerin yanına git ve onları ucuzken satın al. Sonra üzerine ev inşa et. Tamam. Tamam, bir şey açamıyoruz galiba. Skill ekranı açtık kapadık G ile. İş tereye dönmez değil mi? İnşallah. Durağa gidin ve istediğiniz yeri seyahat edin. Tamam. Evime bakayım mı ya evime? Evime giremiyor mu? Giremiyorum buraya. Oğlum kendi evime giremiyorum. Evimde eşya yok ya. Mutfağım burası. Bak bulaşık yıkamamış. Hanım bulaşıkları yıkamamış ya. Hanım. Bak eve geldiğimde bunları görmeyeceğim ha. Hanım nereye gitti lan? Hanım burada. Hanım ekran kapalı ama sen bilirsin yine de. Höst. Oğlum tövbe estağfurullah. Ben bunu sevmedim ya bu hanımı. Bu hanım sıkıntı. Beni korkutuyor. Bunu alamıyor muyum? Ağırlıyor ama alamıyoruz. Hadi çıkalım. Arabamız bu mu bizim? Arabaya binip gidebiliyorsak çok iyi. Gidemiyoruz. Abubakar sakatlanmış. Haydi buyur. Ne olacak şimdi?
Bize de konuşuyor. Boşan bunlar abi. Abi yayını izliyorsa sıkıntı. Yok oğlum, ne alakası var ya. Yakında sizlerle. Kahve kralı. 20 dolar. Otobüse bin. Nereye gideceğim ben peki? Nereye gideceğimi biliyor muyum? At çiftliği, ofis. Ev ofisi burası. Casino, Kadıköy. Kadıköy, Cihangir. Oo, hadi bakalım. Kadıköy'den arsa kapatmak lazım. İlerisi değerlenecek. Beşiktaş falan değil. Kadıköy, Kadıköy. Kadıköy'e gidelim baba. Mis. Abi önde ekran yap. Tamam. Tekerlek. Ekran açmak için, kapatmak için Q tuşuna basın. Ha, tekerlek. Bu ne? Sünger. Garaj kumandası. Tablet. Böcek ilacı. Boya fırçası. Merhaba. Merhaba. Ev bulma. Şehirdeki emlakçı ara evleri bul. Sahipleriyle konuşarak bir aylık kiralama hakkını al. Bazı evler satılıktır. Peki. Aha, burada. Emlakçı aranıyor. Ben. Emlakçı geldi. Aradığınızı buldunuz kardeşim. Fiyatı 64.000. Cemre. Emin kiralama hakkını almak istiyorsan 64 ödeme. Ya ne oldu lan bu? Çok fazla. Çok fazla günler. Bu düşündüğüm pahalı sana. Yeni teklif. 64'ten 10.000'e düşer mi lan? 10.000'e düşmez bence. 10.000 diyelim bakalım. Nasıl verecek teklifi? Ver. Enter. Tamamen verebilirim. Üzgünüm, bu teklifi ödemem. Daha yüksek bir bulmasın. Düşünmem lazım. Hadi onu 15, 12, 12, 13.500 yapayım. 3500. Daha yüksek teklif yok, gidebilirsin. Var var, daha yüksek var. Ayıp 15.000 var. Hadi kardeşim sat bunu be. Yap bir güzellik bana Cemre hanımefendi. Üzgünüm, yüksek ödemem. Peki. Bu zaman bize yüksekti ya. O ne? Nasıl bir ortam lan böyle? 20.000. 20.000 mi yapmamız lazım da? 20 de 20. Oğlum para kalmıyor lan. Bu neymiş? Bu 45.000. Bu biraz düşürebiliriz. Fiyat beni korkutuyor. Yeni teklifim sana 20.000 papel. Bak bunu da sırf sana yapıyorum bak. Mümkün değil, daha yüksek. Ya kardeşim dövmeli mövmeli bir tipsin ya. Hadi sana 25.000 olsun hadi bak. Bu kıyağı da başkasına yapmam. Cemre'ye bile yapmadım bu kıyağı. Nasıl bir ortam? <laughs> Ya oğlum. Bunları alamıyorum ben. Bakayım. Nerelerde almam lazım ki acaba? Uygun fiyatlı falan olanlar yok mu? Dolaşacağız artık. Dolaşa dolaşa gidelim ya.
Aramıyor muyum? Karşılar aranıyor. Bir de burası muhiti falan iyi mi acaba? Sen ne kadar söylüyorsun? 38.000. Tamam, seni indiririz. Buna 25 verelim ya. Bu olabilir sanki 25. Ya kardeşim abartma sen de be. Bak okula çok uzak. Şehre çok uzak. Eşyalı değil. Garajı yok. 2+1. 300 metrekare. Beşiktaş'ta. Oğlum hepsi kötü bunun ya. Abdül hoş geldin. Aleykümselam. 30 ver. Oğlum Muhittin yapma indirim. Değişik bir tip olmuş bu arkadaş. Ama oğlum her şey çok uzak bak. Bunu tutsak bile düzgün kiralayamayız ki. Her şey çok uzak. Garajı yok. Eşyası değil. Kardeşim son fiyat 30. 30 bile çok buna ya. 28 kardeş. Daha da vermem. Bu evi çok böyle. Kardeş kendine iyi bak. Vazgeçtim. Devam et. Şu an satmak için ev arıyorum ya. NPC. Ne bakıyorsun? Cem. Cem kendine gel ha. Evde ne var ne yok. Bu işlerle ilgilenmiyorum. Cem bize bir tüyo var be. Bu evi satalım. Hanımefendi. İnşallah ev satıyorsunuzdur. 59.000 çok pahalı. Baba, hiç girmeye gerek yok buna. Yok. Bize böyle 20 milyarda bir şey lazım ya. Para kasması kolay, rahat ol. O ne lan? Hemen battı. Bu nasıl gece döngüsü kardeşim? Biraz hızlı dönmedi mi sence gece gece? Bak okul okulun yanına falan bir yer bulmamız lazım. Nerede okul? Bak alışveriş merkezi. At çiftliği. Okul okul yazmıyor. Okul falan yazıyor iyiydi. Burası neresi? Oraya bir gezmek lazım. Bir komple agresif. <laughs> Aynen. Eyvallah diye kardeşim. Dünyanın dönmesi fazla. Evet. Biraz fazla sanki. Bak gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. Şu anda deli gibi satacak ev arıyoruz. Eve git ve uyu. Evim nerede benim? Evim burada. Tam tersi gitmem lazım şuraya. Neyse sabah olsa düzgün ararız. Okul olmasın. En büyük olaylardan biri gece gündüz. Evet biraz hızlı döndü gece gündüz. Kid King. İnsan. Biri sallama olayını kaldırmışlar mis. Sallama olayı. Evim uzak mıyım? Uzak değilmiş, gerek yok 12 daha. Yürü. Bir şey olmaz. Yürü biraz ya. Bu kim? Avcı. Asker.
Selam dostum avcı. Avcı ne zaman? Pek yakında. Peki. Bu ne? Av sezonu pek yakında. Tamam. Av falan yapacağız. Güzel. Arabası alıp satabiliyor muyuz? Kesin satabiliyoruz. Alıp satabiliyoruz kesin. Oh, depo savaşları falan var. Ama konuşamıyoruz. Ben eve varana kadar sabah olacak zaten. Gözüm orada. Bugün çok taktığım için yoruldu gözlerim artık takarak. Nasıl bir evim var ya? Evim nerede? Evim çok uzak. Ana benim ofisim mi lan bura? Benim ofisim buraymış. Bu ne? ATM. Ana inşa et. Yetenek açmalım. Edemiyoruz. İleride de var abi. Araba alıp yarış yapıyorsun. Ha, bu şeyde yani şeyde değil. Güncellemeydi. Bu beraber gelecek. Yatış.